Kurumsallaşma kimliğimizi tamamladıktan sonra özellikle ofis masajı ile ilgili ciddi bir çalışma düşünmekteyiz. 15 sene öncesinde benim yine yaratmış olduğum Pasifik markası ile birlikte giden bir çalışmaydı. Ancak otelciliğin çok yoğun gitmesi, aynı zamanda rezidansların açılmasıyla birlikte biz bu projemizi yaklaşık 2017-2018 yıllarının başında uygulayalım diye planladık. Ofis masajı hakkında kısaca bilgi vermek gerekirse, Tuina masajı ile birebir uygulanan bir masaj. Aslında ofis masajının ana adı Tuina masajı. Tui çekmek, na kavramak anlamına gelir ve bir sandalye üzerinde elbise üzerinden yapılan bir masaj türüdür. Bu bana hemen eğer bir masaj sandalye üzerinden yapılıyorsa, elbiseler çıkartılmıyorsa, yağ kullanılmıyorsa ve 15-20 dakikalık süreler içerisinde yapılıyorsa o zaman neden bu masajı bir ofis içerisinde yapmıyoruz sorusunun cevabını aklıma getiriyor. Dolayısıyla büyük toplantı salonlarında, büyük toplantı gruplarının yoğun bir toplantı sonrasında boyun omuz bölgelerinde oluşacak ağrıları gidermek için 10-15 dakikalık seanslarla Tuina masajı yapmaktayız. Hatta belirli firmalara gidip toplantı sıralarında, toplantının molalarında 4-5 tane ofis sandalyesini yan yana kurup buralarda yapmış olduğumuz masajlarla insanların tekrar toplantıya motive bir şekilde dönüp boyun omuz ağrılarından kurtulacağı bir şekilde bir masaj stili uyguluyoruz. Bu anlamda ofis masajının sektördeki yeri 2016 ve 2017 yıllarında biraz daha artacak. Bir dönem ofislerin bu anlamda talebi oldu. Ancak şu anda altyapısı daha uygun, daha hazır hale getirildiği için ofis masajı 2017-18 yılları içerisinde bizi AVM'lerin içerisinde, alışveriş merkezlerinin dışında, yazlık plajların içerisinde, bunun dışında hiç beklemediğiniz bir anda mağazada alışveriş yaparken yanındaki mağazada göreceğiniz bir ofis sandalyesiyle hayatın içine girmesini hedefliyoruz.